Feci dolu yağıyor. Biraz azaldı, azalınca açabildim. Şu arkadan, şurası da benim balkonum. Arkadan bildiğiniz nehir akıyor. Yorumlar güzel. Allah'ım bu sene herkesin yardımcısı olsun. Bahçeye gitmeyi planlıyordum ama tabii gitmedim. Bundan bir iki çiçek ekleyeyim. En azından bir iki de olsa güzel görüntü olsun. Şunlar çok maşallah güzelleştiler. Oh, benim kalp kalbe ka yok, kanayan kalplerimi bir ele almam lazım. Bir sıkıntı var gibi görünüyor. Ona bir bakayım. Burası da güzel. Allah herkesin yardımcısı olsun. Hı hı. Dolu tekrar başladı. Pileden görünmüyor ama. Vallahi Maya. Maya korkmuş durumda. Ayağımın altına buz geldi ya. Mayacığım. Ne oldu anneciğim? Korkma bebeğim. Ne oldu kızım? Limon çiçek açmaya devam ediyor. Ama tabii şey yapmayacak. Meyve vermeyecek. Maya ne oldu kızı? İşte bize durumlar böyle. Maya bir ileri bir geri şimşek çakıyor.